Merhaba arkadaşlar. Bu videoda işle enerji arasındaki ilişkiye farklı bir açıdan bakacağız. Normal kitaplarda gördüğümüz anlatımda iş enerji değişimine eşittir diye söyleniyor ve biz şöyle bir soruyu gördüğümüzde burada yapılan işi kuvvetle yolu çarparak hesaplayıp bu cismi başlangıçta duruyorsa ne kadar kinetik enerjiye sahip olacağını, ne kadar hıza sahip olacağını hesaplayabiliyoruz. Yapılan iş enerji değişimine eşittir. Burada hiçbir sıkıntı yaşanmıyor. Fakat soru karmaşık bir hale geldiğinde eğik düzlem sürtünmeli, 3, 4, 5 üçgeninin işte burada 6, 8, 10 versiyonu var ve 2 kilogram kütleli bir cismi 20 Newton kuvvet çekiyor. Sürtünme kuvveti de 2 Newton verilmiş. Ağırlığımızı da aşağıya G'yi 10 vererek 20 Newton bulmuşuz. Ve yukarıdayken kinetik enerjim ne kadar olacak dediğinde hangi kuvvetin yaptığı iş hangi enerji değişimine eşit olacak, burada karar vermekte zorluk yaşıyoruz. Bizi her türlü soruda yalnız bırakmayacak bir anlatıma ihtiyacımız var. O da şudur. Yapılan iş fizikte enerji değişimine eşittir. Öncelikle kinetik enerji, potansiyel enerji, mekanik enerji, onları bir hatırlayalım yazmadan. Kalem pahalı biliyorsunuz. Kinetik enerji hızımızdan dolayı, süratimizden dolayı skaler bir büyüklük hepsi bunların tabii ki de 1 bölü 2 mv kare formülüne sahip. Potansiyel enerji mgh formülüne sahip. Yerden yüksekliğimize bağlı. Ve bu yer çekim potansiyel enerji mgh olduğu gibi esneklik potansiyel enerjisi bir yayda mesela 1 bölü 2 kx kare şeklinde hesaplanıyor. Mekanik enerjimiz neydi? Kinetik ve potansiyel enerjinin toplamıydı. Biz MEB'in kitabında 11. sınıfta görüyoruz ki potansiyel enerji dendiğinde sadece dünyanın çekiminden dolayı kaynaklanan yerçekim potansiyel enerjisi ve yayın esneklik potansiyel enerjisi aklımıza geleceği söyleniyor. Aynı kitabın ikinci döneminde ne diyor bize? Bir de elektriksel potansiyel enerji var diyor. Aslında bir kuvvet varsa o bir potansiyel enerjiye ne yapacaktır? Sebep olacaktır. Biz işlemlerimizi daha kolay yapalım diye anlatımın içerisine potansiyel enerji kavramı konmuştur. Yani bir kütlenin yukarı doğru hareket etmesi için biz bir kuvvet uygularız. O yer çekimi kuvveti ona bir iş yaptıracağı için, kinetik enerji kazandırabileceği için ona yer çekim potansiyel enerjisi ismi verilmiş. Hesap yaparken bize bir kolaylık sağlıyor. Benzer şekilde bir yayı sıkıştırırken biz zorlanırız. Orada bir esneklik potansiyel enerjisi depolanır. Yay kuvvet uyguladığı için orada bir esneklik potansiyel enerjisi oluyor. Biz de daha kısa işlemler yapalım diye bunu da Bize anlatımda veriyorlar. Başka ne olabilirdi? Biz kendimiz de uydurabiliriz. Mesela bir sıvının içine balonu soktuğunuzda, plastik topu soktuğunuzda bıraktınız. Ne yapacaktır? Kaldırma kuvveti onu yukarı doğru fırlatacaktır. Gerekirse biz de o tarz soruları kolay çözebilmek için o tarz sorular karşımıza çok çıksaydı kaldırma kuvveti potansiyel enerjisi veya sıvı potansiyel enerjisi gibi kavramlar uydurabilirdik. Burada bu kavrama ihtiyacımız olacağı için bu şeyi de örneği de verdim. Şimdi bizi hiçbir zaman yarı yolda bırakmayacak olan enerji iş ilişkisi şudur. Fizikte yapılan iş kuvvet çarpı yol, onu da ekleyelim. Ve eğer benim cismin üzerindeki bütün kuvvetleri düşünerek net kuvvetin yaptığı işi hesaplarsam, yani net kuvvetle o yöndeki yer değiştirmemi çarparak net kuvvetin yaptığı işi bulabilirim. Bu bana zaten bunu diğer kitaplarda da sıkça görüyorsunuz. Kinetik enerjideki değişimi verecektir. Bunu ne yapıyoruz arkadaşlar? Biliyoruz zaten. Benim ekleyeceğim ve ayrıntısını vererek anlatacağım şey şudur. Dış kuvvetlerin yaptığı işi ben burada buna net diyelim. Net kuvvetin yaptığı iş net kuvvetle yolun çarpımıysa burada dış kuvvetlerin yaptığı işi de dış kuvvet ile yolu çarparak hesaplarız. Bu da bizim mekanik enerjimizdeki değişime eşit olur. Bunu gördüğümüz milli eğitim kitapları da özeldeki kitaplarda var karşımıza. Fakat yapmadıkları şey şu: dış kuvveti güzel bir şekilde tanımlamıyorlar arkadaşlar. Biz tanımlayalım. Dış kuvvet nedir arkadaşlar? Dış kuvvet bizim potansiyel enerjiye sebep olan kuvvetlerin dışındaki kuvvetlerdir. Yani bizim potansiyel enerjiye sebep olan kuvvetlerimiz yerçekimi kuvveti ve yay kuvvetiydi. Elektriksel potansiyel enerjiden bahsedilecekse de elektriksel kuvvetleri ben düşünmem gerekir. Az önce verdiğim örnekte sıvı kaldırma kuvvetinin yaptığı işten dolayı bir potansiyel enerji uydursaydık, o zaman da biz dış kuvvet olarak sıvı kaldırma kuvveti dışındaki kuvvetleri alacaktık. Tekrar söylüyorum. Dış kuvvet demek, burada dış kuvvetin yaptığı işi hesaplayıp mekanik enerji değişimini eşitleyeceksem eğer, ki bunu biz enerji korunumda da göstereceğiz. Dış kuvvetin olmaması veya iş yapmaması durumunda mekanik enerji değişimi sıfır olacaktır. Dolayısıyla orada enerji korunmuş diyeceğiz. Orayı anlayabilmek için burayı da çok iyi anlamamız gerekiyor. Dış kuvveti ne olarak ifade ettiğimi de çok iyi kavramamız gerekiyor. Çok basit aslında. Neymiş dış kuvvet? Potansiyel enerjiye sebep olan kuvvetler dışındaki kuvvetler. Ne olabilir bu? Sürtünme kuvveti. Ama tek başına bu değil. Örneğin sürtünme kuvveti yoksa mekanik enerji korunur gibi cümleler görüyoruz. Külliyen yanlış. Sürtünme kuvveti değildir. Bir ip de dış kuvvet olabilir. Bir kaldırma kuvveti de dış kuvvet olabilir. Elimizle uyguladığımız bir F de dış kuvvet olabilir. Dolayısıyla dış kuvvet dediğimizde şuradaki şeyde kinetik potansiyel enerjiye, yer çekimi ve yay gibi kuvvetlere sebep olan kuvvetler dışındaki kuvvetler. Ne olacak kısaca yazacak olursak? Yay ve ağırlık dışındaki kuvvetler. Tanımımız bu arkadaşlar. Dış kuvvet dendiğinde yayın dışındaki kuvvetler veya ağırlığımızın dışındaki kuvvetleri alacağız. Çünkü yay kuvveti esneklik potansiyel enerjiye sebep olur. Ağırlığımız kütle çekim potansiyel enerjisine veya yer çekim potansiyel enerjisine sebep olacaktır. Şimdi şunun öncesinde daha basit bir örnekle iki formülü de uygulayalım. Yani nedir iki formülümüz? Ben dedim ki net kuvvetin yaptığı iş kinetik enerji değişimine eşittir. Dış kuvvetlerin yaptığı iş de mekanik enerjideki değişime eşittir. Örneğimiz o soru öncesi basit bir örnek olacaktır. İki yöntemle de çözeceğim. Şöyle başlayalım. Zeminde 2 kilogram kütleli bir cisim var. Ben de buna 40 Newton'luk bir 50 Newton'luk bir kuvvet uygulayayım. 50 Newton'luk bir kuvvet uyguladım varsayalım. Bunun yukarıya bir miktar çıktığında, örneğin kaç metre çıksın? 30 metre yükseldiğinde kinetik enerjisi ne kadar olacaktır diye sordu. Bu örneğimizi önce net kuvvetin yaptığı iş kinetik enerji değişimine eşittir formülüyle çözecek olursak, burada şunun üzerindeki net kuvveti bularak yolla çarparsam direkt bana kinetik enerjimin ne kadar değişeceğini verecektir. Başlangıçta yerdeysem, duruyorsam zaten kinetik enerjim yoktur. Yani bana değişim direkt oradaki kinetik enerjimi verecektir. Yapmam gereken işlem yukarıya doğru 50 var. Aşağıya doğru da ağırlığım 20 Newton var. Net kuvvet ne kadar burada arkadaşlar? 30. Yolum ne kadar? 30. Net kuvvetin yaptığı iş burası için kaç çıkıyor arkadaşlar? 900. Çünkü net kuvvetim 30 demiştim. Bunu 30 metrelik yolla çarparsam kinetik enerji değişimi mi verecek? Kinetik enerji değişimim, buradaki kinetik enerjim son durumdaki enerji. Bize sorulan EK eksi 0 dememe gerek yok. 900 kinetik enerji olduğunu buradan ne yapıyoruz? Anlıyoruz. Şimdi aynı soruyu, yani bu kütleye bu kuvvet uygulanırsa bu kadar yukarıdayken kinetik enerjisi ne kadar olur sorusunu şu yöntemle çözeceğiz. Bazı sorularda bu daha avantajlı olacaktır. İkisiyle de aynı sonuca ulaştığımızı göstermek istiyorum. Sonra daha karmaşık soruda da tekrar aynı şeyi yapacağız. Şu anda evet kısaca çözdük ve bu burası için daha avantajlı. Ama bana belki de mekanik enerjiyi soracaktı. Mekanik enerjiyi sorsaydı yukarıdayken o zaman da bu formülü uygulamak çok daha basit olacaktı. Pardon, alttakini. Şimdi ben alttaki formülü uygulayarak ne yapıyorum? Aynı sonuca ulaşacağım. Nedir buradaki derdimiz? Dış kuvvetin yaptığı iş mekanik enerjideki değişime eşittir. Peki buradaki dış kuvvet nedir? Neydi tanımımız? Yay ve ağırlık dışındaki kuvvetler. Burada yay yok zaten. Ağırlığımız 20. Bunun dışındaki kuvvet nedir? Bu soru için 50 Newton. Yani 50 ile yolum olan 30'u çarparsam bana mekanik enerjideki değişimi verecektir. Peki bunun sonucu ne çıkar? 1500 Joule çıkar. Ne olacaktır? Mekanik enerjideki değişim. Ben yerdeyken ne kinetik enerjim vardı ne de yüksekliğimden dolayı bir potansiyel enerjim vardı. Direkt bana şu 1500 Son durumdaki mekanik enerjimi verecektir. Yani şurada altta sığdırabiliriz. Ne diyeceğim? 1500 dış kuvvetlerin yaptığı iştir ve benim son durumdaki yukarıdaki mekanik enerjim eşittir. Mekanik enerji nedir? Kinetik enerjim artı potansiyel enerjim. Kinetik enerjim zaten bana soruluyor burada. Yukarıdayken potansiyel enerjim ne kadar oldu? Yeri referans aldığım için burada sıfır potansiyel enerjim var demiştim. 30 metre yüksekte MGH kadar daha fazla olacaktır. Peki ne yazıyorum? 1500 eşittir. Kinetik enerjim bana soruluyor zaten. Artı MGH. M'im 2 kilogram. G nedir? 10. H nedir? 30. Ne yapar? 20 600 Joule yapıyor. Kinetik enerjiyi yalnız bıraktığımızda 600'ü karşıya attığımda 900 Joule kinetik enerjim ne yapacaktır? Olacaktır. Burada ilk çözümümüzde de demiştik ki 50 Newton uygulanıyor. Net kuvveti buldum ve 900 kinetik enerjim demiştim. Hangi yöntemle çözdüm bu soruyu? Net kuvvetin yaptığı iş kinetik enerji değişimine eşitti. Avantajlıydı bu yeşil olan formülümüz. Çünkü bana kinetik enerji sorulduğu için kinetik enerji değişimini veren formül avantajlı olacaktır. Net kuvveti 30 olarak alırsam 30 ile çarparsam kinetik enerjiyi direkt bulabiliyorum. İkinci yöntemle çözmemizin amacı neydi? Onun da aynı sonucu verdiğini göstermekti ve dış kuvvet kavramını burada güzel bir şekilde açıklamaktı. Burada ikinci yöntemimizde tekrar anlatalım. 50 Newton kuvvet dış kuvvettir. Çünkü dış kuvvet yay ile ağırlık dışındaki kuvvetlerdir. Yay yok zaten, ağırlığım 20. Bunun dışındaki uygulanan buradaki F kuvveti dış kuvvettir. Bununla yolu çarptığımda 1500 yapar. 1500 mekanik enerjimdeki değişim olacaktır. Buradaki mekanik enerjim 0. Oradaki mekanik enerjim, son mekanik enerjim değişimde mekanik enerjim olacaktır ve burada 1500 kinetik ve potansiyelimin yukarıda iken toplamı olacaktır. 1500 kinetik artı 600 kinetik enerjimi 900 Joule olarak hesaplıyorum. İki yöntem de bana aynı sonucu verdi. Şimdi iki yöntemde bu soru için de bana aynı sonucu verecektir. Orada daha tatlı oluyor tabii ki. Çünkü 20 Newton'um var, sürtünmem var, ağırlığım aşağı doğru. Biz burada yaptığımız örneği çözerken oradakini de çözmek istediğimizde hangi kuvveti, hangi yolu alacağımızı karıştırabiliyorduk. Şimdi temizleyip buradan bu soruyu da iki yöntemle çözelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, temizledim. Formülleri yazdım tekrar ve iki formüle göre de çözeceğim. Öncelikle sorumuzu bir hatırlayalım, görelim. Durgun bir kütle 20 Newton kuvvet etkisiyle sürtünmeli bir zeminde sürtünme kuvveti 2 Newton yukarıya doğru çekildiğinde bunun yukarıdayken 10 metre gittiğinde veya 6 metre yükseldiğindeki kinetik enerjisi ne kadar diye soruluyor. Önce yeşilden, yani net kuvvetin yaptığı iş kinetik enerji değişimine eşit olduğundan soruyu çözelim. Burada öncelikle ağırlığımızın 20 Newton aşağı doğru, bu tarafa olan bileşeninin 12 Newton, zemine bastıranın da 16 Newton olduğunu zaten biliyoruz. Ve burada net kuvvete ihtiyacım olduğu için ben ağırlığı bileşenlerine ayırdım. Net kuvvetin yaptığı iş hesaplanırken bütün kuvvetleri düşünüyoruz ve ağırlığı da bileşenlerine ayırarak şimdi yazalım. Net kuvvetimiz burada yukarı doğru 20 var. Geriye doğru çapraz yukarı 20. Burada 12 Newton ona zıt yönde. Bir de sürtünme kuvveti 2 Newton gene 20'ye zıt yönde. 20 büyük olduğu için yukarı gidiyor, ivmeleniyor ve bir hız kazanıyor. Kinetik enerjisi bana sorulmuş. Net kuvvetin yaptığı işi hesaplarken yolla da çarpmamız gerekiyor. 10 metrelik bir yolumuz var. Delta E kinetik olacaktır. Buradan gelen sonuç 6 çarpı 10'dan 60 Joule eşittir. Kinetik enerji değişimimde başlangıçta durduğum için yukarıdaki kinetik enerjim olacaktır. EK'yı yukarıdayken 60 Joule hızlı bir şekilde bulduk. Yeşil gene avantajlı fakat sorulan şey kinetik enerji olduğu için öyle. Mekanik enerji nedir diye sorsaydı şununla çat diye hesaplayacaktık. Amacımız dediğim gibi ikisinin aynı sonucu verdiğini göstermek ve burada karmaşık bir yapıda dış kuvvetin ne olduğuna karar verebilmektir. Başlayalım. Burada artık dış kuvveti tekrar hatırlatıyorum. Ağırlık ve yay dışındaki bütün kuvvetleri alacağız. Ama ağırlığı bu sefer almıyorum. 20 uygulanan bir dış kuvvet alacağım. 12 bileşen ağırlığın bileşeni almayacağım. Sürtünme kuvveti yay ve ağırlık dışında bir kuvvet, onu alacağım. 20 ve 2'yi bu boyutta birbirine zıt olduğu için çıkararak yolla çarparak dış kuvvetin yaptığı işi bularak mekanik enerji değişimine eşitleyeceğim.
Evet, 20 eksi 2 dış kuvvetlerin bileşkesi çarpı 10 metrelik bir yolumuz var gene. Neye eşit? Mekanik enerji değişimi. Buradayken burayı referans aldığım için potansiyeli 0 dersem, durduğum için kinetiği de 0 dersem, yukarıdaki mekanik enerjim zaten değişim olacaktır. Dolayısıyla buna E mekanik yazabilirim. Nedir sonucumuz? 18 çarpı 10, 180 jüllük bir neyimiz var efendim? Mekanik enerji değerimiz var. Onu da açarsak kinetik artı potansiyelim 6 metre yükseldiği için MGH olacaktır. Yazalım, M'imiz 2, G'si 10, H'ım da 6 metre yükseldiği için 6 olacaktır. Ve şurası 120 çıkıyor. 180 eşittir kinetik enerji artı 120. Kinetik enerjim de beklediğimiz üzere gene 60 joule gelecektir. Aynı sonucu verdi. Burada tatlı bir şey daha gösterelim. Şuradaki 20'den 12'yi ve 2'yi çıkarmıştım. İkinci durumda 20'den 2'yi çıkardım. 12'yi çıkarmadım. 12 ile 10'un çarpımı ne yapıyor? 120 yapıyor. Zaten sonucun aynı çıkmasının sebebi burada o 120 zaten benim potansiyel enerjim. Yani başlangıçta yaptığınız şey ağırlığın yaptığı işi hesaba katmaktı. Burada da katmadan potansiyel enerji olarak düşünerek soruyu çözmekti. O yüzden iki sonucumuz da aynı çıktı. Şimdi buradan hareketle bunun bize mekanik enerji korunumuyla ilgili bilgi verdiğini söylemiştik. Nice. Evet arkadaşlar, çok önemli bir yerde şarj bitti. Videoları çok bölmek istemiyorum fakat böyle şeyler olabiliyor. Önemli olan şey şudur. Dış kuvvetlerin yaptığı işin mekanik enerji değişimine eşit olması bize enerji korunumunun temelini oluşturuyor. Yani sürtünme yoksa enerji korunur diyebilmek çok basit değil. Sadece havaya bıraktığım bir cismin yere giderken aşağı doğru potansiyeli azaldıkça kinetik kazanacağını söylüyoruz. Hava sürtünmesi yoksa mekanik enerji korunur. Fakat bizim bir sürü sistemimiz var. Ben öyle bir sistem kurarım ki sürtünme varken de mekanik enerji korunabilir. Yeter ki eşitlerin bu tarafının sıfır olması sağlansın. Yani mekanik enerji korunumu demek eşittirin bu tarafının sıfır olması anlamına gelecektir. Bunun da ya dış kuvvet olmayacaktır ya da varsa bile iş yapmayacaktır. Nasıl olabilir bu? Bir masa üzerinde Çivi ve bir kütle, sürtünmesiz bir yatay masamız var. Buna ben elimle vurarak, burada çivimiz, burada kütlemiz, vurdum ve dönmeye başladı. Ne yapıyor? Çembersel. Sürtünme olmadığı için düzgün çembersel hareket yapacaktır. Burada bir ip gerilmesi var. İp gerilmesi bir dış kuvvettir biliyoruz. Ağırlık ve yay dışında bir kuvvet. Fakat hareketime hep dik olduğu için buradaki ip gerilmesi bir iş yapmıyor. Dış kuvvetler iş yapmadığı için bu sistemin de mekanik enerjisi korunuyor. Bahsettim, sürtünme kuvveti varken mekanik enerji korunacak bir örnek de verelim. Havada kalmasın. İnanmayanlar çıkabiliyor. Şöyle bir 2 kilogram kütlemiz var. Sürtünme katsayısı 0,5. Yukarıdan da hadi 10 Newton'da birisi bastırsın. Aşağı doğru dik bir şekilde. 30 Newton zemin tepkisi varsa sürtünme kuvvetinin oluşabileceği değer kaçtır burada? 15. Ben şu tarafa doğru 15 Newton yatay bir kuvvet uyguluyorum. 10 Newton düşey bastırıyor. Sürtünme kuvvetimin orada oluşabileceği değer ne çıkacaktır? NK'dan 15 Newton. Eğer bunun bir hızı varsa, hızı var ve aynı hızla yoluna devam edecektir. Yükselmiyor, yatay zemindeyiz, alçalmıyor, potansiyel değişmiyor, sürat de değişmiyor, kinetik enerji değişmiyor ve burada mekanik enerji korunuyor arkadaşlar. Dış kuvvetler yok mu? Var. Sürtünme yok mu? Var. Fakat sürtünmeyle benim uyguladığım dış kuvvet birbirini nötrlediği için dış kuvvet sıfır olmuş oluyor bileşkesi ve sonuç itibariyle burada mekanik enerji korunmuş oluyor. Enerji ile ilgili ekleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Yani klasik şeyleri zaten biliyorsunuz ama buradan baktığınızda yorum sorularında da hesap sorularında da sırtınız yere gelmeyecektir.